Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, dört yüz Pekka saldırısı yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, dört yüz tane Pekka'mız var ve bunlarla saldıracağız arkadaşlar. Tamamen e, eğlence amaçlı e, çekilen bir videodur. Bunu da altına belirtmek isterim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu u, duruma bakın arkadaşlar. Burada dört yüz tane Pekka iç içe arka arka ön öne girmiş bir durumda arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen e, bir yere saldıralım. Evet. Uuu. Burada, burası arkadaşlar ee, bayağı şeymiş ama dört yüz Pekka ile alabiliriz belki. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. En son arkadaşlar ee, iki yüz kırk golem saldırısı çekmiştim. Şimdi ise arkadaşlar dört yüz Pekka saldırısı çekiyorum. Umarım arkadaşlar hoşunuza gider. Evet. Şu anda gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir savaş veriliyor. Barbar Kral anında öldü. Pekkalarımız Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar içe yavaş yavaş girmeye başladı. Full koyuyorum arkadaşlar şu anda dört yüz Pekka'yı. Evet, şu an arkadaşlar e, büyük bir saldırı e, gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi oyunda hafif hafif e, kasmalar gerçekleşti. Şöyle arkadaşlar Pekka'larımızı koyuyorum, hala bitmedi hala arkadaşlar. Şu anda e, arkadaşlar e, çok büyük bir savaş veriliyor. Belediye binasında arkadaşlar e, patlattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bitsin. Şu anda arkadaşlar üç yüz Pekka oyunda. Yani şu an arkadaşlar burada üç yüz tane Pekka'dan fazla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pat yıkıldı, pat yıkıldı. Ve arkadaşlar acayip bir kasma var. Yani şu görüntüye bakar mısınız? Şu görüntüye yani. Burada e, Pekka'lara bakın. Yani yenilmez bir ordumuz var. Şu cehennem kulelerinin yanına hemen diğer Pekka'larımızı salalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar Pekka'larımızı salıyoruz. Ee, sarı sarı şeyler çıkıyor. Onun ne olduğunu arkadaşlar ben de henüz anlamış değilim. Ve arkadaşlar şu anda oyunda dört yüz Pekka var. dört yüz Pekka var arkadaşlar şu an oyunda. Yani bu nasıl bir duygu anlatamıyorum yani. Gördüğünüz gibi zaten çoğu ölmek üzere. Ama yine de çoğu hala arkadaşlar diri, gördüğünüz gibi. Şurada ee, saldırın askerlerim, saldırın, bu köyü alın. Ee, havan topları birazcık sıkıntı oluyor. Çok hasar verdikleri için arkadaşlar. Evet. E, bayağı bir uf. Çok fena bir patlama oldu arkadaşlar daha demin. Ve saldırın. Ve arkadaşlar üç yıldızı tamamladık. Ee, şimdi arkadaşlar diğer saldırımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dört yüz Pekka'mız da hazır. Şimdi arkadaşlar e, bir yere daha saldıracağız. Dediğim gibi arkadaşlar e, daha fazla bu tür videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten like'larınıza önem veriyorum ve oha! Evet, bu köye saldırmak istiyorum arkadaşlar. E, burada full boss var yani. Şöyle arkadaşlar saldıralım. Bu ne lan? Yuh! Evet, Pekka Kral versus Pekka. Ama arkadaşlar aslında o kadar da güçlü bir e, şey değilmiş. Şurada Golem Kral var. Bu da bayağı büyük yani. Bal kabakları falan filan bayağı bir şey var arkadaşlar. Evet, şu şekilde saldırımızı yaptık. Belediye binasını yok ettik. Balon boss'a bak ya. Gerçekten arkadaşlar çok güçlü bir e, bosslar var yani. Şurada ejder boss var. E, yıldızımızı al, al, aldık arkadaşlar ama çok da bir şeye yaramıyor yani. Şu şuralara koyalım. Şöyle. Evet, ne kaldı? Bu kaldı. Şöyle koyalım iki tane. Evet. Bu aslında arkadaşlar e, kolay bir saldırı oldu. Ben hemen arkadaşlar e, şu anda kaç tane Pekka'mız kaldı? Şöyle bakalım. E, üç yüz tane kalmış yani. iki yüz doksan. Şuradan arkadaşlar on tane daha Pekka basalım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şu an arkadaşlar üç yüz Pekka'mız var. Şimdi hemen arkadaşlar oyalanmadan bir yere daha saldıralım bakalım. Evet, çok güçlü bir yer değil. Güçlü bir yer olsun arkadaşlar. Onun için uğraşıyorum yani. Çok güçlü bir yer olsun da böyle bir gerçekten arkadaşlar uzun bir savaş sürsün yani. Mesela geçen ilk saldırımız yer e, güçlüydü. Uf! Burası da arkadaşlar güçlüye benziyor. Duvarları çok iğrenç ama yine de arkadaşlar içi güzel bir yere benziyor. E, bakalım arkadaşlar şuraya. Şöyle. E, buradan e, şu şekilde arkadaşlar şöyle aralarına falan sıkıştıralım bunları. Şöyle arkadaşlar aralara koyuyorum. Evet. Birazcık bu tarafa da. Birazcık şuraya arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi oturup izleyelim. Bakalım. Arkadaşlar e, büyük bir savaş oldu. Şu anda nereye bakıyorum e, anlaşılmıyor bile yani. E, oo, şuradaki Barbar Kral güçlü yani. Güçlüye benziyor. Onun için ona bir destek ekibi yollayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi işi de bitti <laughs> zaten yani. Ee, evet, içe doğru girmeye başladık. Şuradan içe girdiler arkadaşlar. Ee, bu taraf birazcık kaldı ama olsun yani. Sonuçta buradan içe girdiler. İlk şeyini de patlattık. Evet arkadaşlar, güzel bir savaş devam ediyor. Altın deposunu şu anda patlattık arkadaşlar. Belediye binasına doğru saldırı yapacağız. Burada arkadaşlar içi temizledik, pırıl pırıl ettik. Burası da arkadaşlar bitti. Adam öldü yani, gitti şu anda. Yani üç yüz Pekka ile bile, hatta üç yüz değil yani, kaç Pekka var ki burada, aldık adamı yani. Buradan arkadaşlar şuradan herkes Tesla'ya.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes belediye binasına. Ondan sonra bir tek büyücü kulesi kalacak arkadaşlar. Onunla zaten iki saniyede ha, bunlar da varmış. Tamam, bunları öldürürler zaten arkadaşlar. Şimdi büyücü kulesini direkt yok edecekler zaten. Evet, e, güzel oyundu arkadaşlar. Şimdi e, son saldırımızı yapıp e, videoyu arkadaşlar bitireceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha fazla bu tür e, saldırı eğlenceli videolar istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. E, evet. Yani hatırlatıyorum arkadaşlar bol bol. Şu anda izlerken bile iki dakikanız, iki saniyenizi alıp e, beğenebilirsiniz. Beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaç tane var burada? E, biraz daha şuradan basalım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. E, ben bayağı bir şey yapıyorum. Evet, dört bin, dört bin diyorum, dört yüz tane e, Pekka'mız arkadaşlar. E, basalım. Bu şekilde e, tamam. Bakalım şimdi kaç tane Pekka oldu. dört yüz dört tane. Tamam, şu an arkadaşlar tam dört yüz tane Pekka'mız var. E, şimdi arkadaşlar son bir yere e, saldıralım arkadaşlar. Şimdi de <clears throat> bayağı bir güçlü bir yer arıyorum arkadaşlar. Evet. Değil. Değil. <clears throat> Değil. Değil. Fazla kötü bunlar ya benim için. dört yüz Pekka ile dört yüz dört mü? dört yüz dört diyor ama olsun neyse. dört yüz dört Pekka ile saldıracağım yani. dört yüz Pekka diyelim biz ona. O yüzden arkadaşlar iyi bir yer olması lazım. Evet, burası iyi bir yere benziyor arkadaşlar. Taktiği de adam iyi yapmış. Şuradan arkadaşlar e, girelim arkadaşlar şu şekilde. Şuradan bu tarafa arkadaşlar. Şuradan da buradan koyamıyoruz. Şuradan koyabiliyoruz. Buradan arkadaşlar bir sürü, buradan bir sürü koyalım. Şu taraftan bir sürü koyalım arkadaşlar. Tamam ve şimdi arkadaşlar izleyelim. Şuradan da birazcık koyalım. İsterseniz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar savaşın e, ne oluyor ne bitiyor birazcık izleyelim arkadaşlar. Zaten e, sekiz dakika yirmi saniyede şu anda arkadaşlar oldu. Evet, bir yıldızımızı aldık bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada e, okçu, okçu e, kraliçe var. O da saldırıyor şu anda ama. Yani resmen şu anda deprem oluyor yani. Tesla'lara bakın, Tesla'lara, Tesla'lara arkadaşlar. Çok fazla var gerçekten Tesla'larda ama etki etmez yani. Bu kadar Pekka'ya karşı hiçbir şey e, yapamazlar arkadaşlar ve bu köyde çok rahat bir şekilde arkadaşlar e, almış bulunmaktayız. E, evet arkadaşlar, e, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. E, hoşça kalın. E, dediğim gibi daha fazla böyle e, Geçen de arkadaşlar golem saldırısı yapmıştık. Daha fazla arkadaşlar böyle e, videolar istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Şu Pekka'ların koşma niyetini arkadaşlar e, beğenilerinizi bekliyorum. Ve hoşça kalın. Pekka'lar da arkadaşlar size el sallıyor. El sallayın. El sallayın. Hadi beyler, kılıç sallıyorlar. Bakın kılıç sallıyorlar. Evet, hoşça kalın.